Ünlü sanatçı Hakan Altun, Demirören Medya Grubu sponsorluğunda Pol Prodüksiyon'un Polat Yağcı organizasyonuyla gerçekleşen Paraf Kuruçeşme Açık Hava konserleri kapsamında önceki akşam dördüncü kez sahneye çıktı. Hayranlarıyla birlikte unutulmaz şarkılarını seslendiren Altun, dinleyicilerine adeta müzik şöleni yaşattı. Hakan Altun'un sahnedeki sözleri çok konuşuldu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. 50 yaşındaki ünlü şarkıcı önceki gece Pol Prodüksiyon, Polat Yağcı Organizasyonu ve Demirören Medya Grubu sponsorluğunda gerçekleşen Paraf Kuruçeşme Açık Hava sahnesinde dördüncü kez sevenleriyle buluştu. Bir klasik haline gelen bu buluşma sanatçının hayranları ile hınca hınç doldu. Konserine ilk kez gelenlere bağımlılık yaparım sözleriyle seslenen Altun, 2,5 saat boyunca unutulmaz şarkılarını sevenleriyle hep birlikte söyledi. Yine bir Hakan Altun klasiği olan Telefon şarkısı ile konserine başlayan Altun, arabesk müziğin ustalarının şarkılarına da yer verdiği repertuarı ile doyumsuz bir müzik şölenine imza attı. Konu aşka gelince gazetecilerle şakalaşan ünlü sanatçı, yanınızda bir hanımefendi görecek miyiz? Yoksa şarkınızda söylediğiniz gibi aşk sokağında yalnız kalmaya devam edeceksiniz sorusuna akışına bıraktım hayatı. Hepimizin hayatında ummadığımız anda ummadığımız şeyler olmuyor mu cevabını vermişti. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.